Efendim bugünkü etiketimiz yine, onu da söyleyelim ve aynı zamanda bugün dokuz Eylül İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüz üçüncü yıl dönümü. Bu vesileyle de hem milletimizin bayramını kutlayalım hem de Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve milletimize ne diyelim, yani bu ülkenin temelini atan bütün kahramanlarımıza Allah'tan rahmet dileyelim ve e, hasretle analım ve haberlerimize başlayalım. Önemli bir e, haber Yüksek Seçim Kurulu'ndan geldi. Yüksek Seçim Kurulu noktayı koydu. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi yapılabilir. Bu ne anlama geliyor? Söyleyeceğiz haberden sonra.
Bu partinin her kademesinde görev yapmış kim olursa olsun saraya alet olup bu partiye zarar vermek isteyen bir karından doğduğum kardeşim olsa affetmem, affetmeyeceğim.
C H P'nin on beş Eylül'deki kurultay duruşmasına sayılı günler kala C H P lideri Özgür Özel'in saraya alet olanı kardeşim olsa affetmem sözleri Kılıçdaroğlu'na bir mesaj mı sorusunu gündeme getirirken Yüksek Seçim Kurulu C H P İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanması olağanüstü il kongresine engel değil kararı verdi. Bu karar yirmi bir Eylül C H P olağanüstü kurultayına yönelik de önemli bir işaret.
Yüksek Seçim Kurulu kararı uyarınca delegelerin talebiyle toplanacak olan yirmi bir Eylül'deki kurultayımız durdurulamaz. Herhangi bir çağrı heyeti veya kayyum bu kongremizin yapılmasını önleyemez.
Meselenin kritik bir yere gittiğini fark ettiğimizde delegelerimiz olağanüstü kongre imzası verdi. Bir kayyum ya da butlan kararı sonrasına parti meclisi ve genel başkanın da çağrıcısı olmadığı, delegelerin çağırdığı bir olağanüstü kurultayı teknik ve hukuken planladık. Onu uyguladık. O kurultayı kimse durduramıyor.
Özgür Özel on beş Eylül'de mahkeme kayyum kararı verse bile yirmi bir Eylül'deki C H P olağanüstü kurultayının iptalinin hukuken mümkün olmadığının altını çiziyor. C H P İstanbul'a kayyum atanması sonrası da olağanüstü il kongresi için yirmi dört Eylül'ü belirlemişti. Sarıyer birinci İlçe Seçim Kurulu kayyuma rağmen olağanüstü kurultay yapılabilir mi diye Y S K'ya sordu. Yüksek Seçim Kurulu olağanüstü il kongresinin yapılacağına karar verdi. Bu karar C H P yönetimine kayyum atansa dahi yirmi bir Eylül'de olağanüstü kurultayında yapılacağı anlamına geliyor.
Bir şekilde o koltuğa otururuz diyenlerin bütün planları suya düşmüştür. yirmi bir Eylül'deki olağanüstü kongremiz yapılacaktır.
Kemal Kılıçdaroğlu partinin başına geçmek istiyor. Kemal Bey hiç konuşmuyor. Öyle bir niyeti olduğunu zannediyorum ama çok kötü olur. Sokağa çıkamaz.
C H P eski Genel Başkanı Hikmet Çetin, partinin kuruluş yıl dönümünde Anıtkabir'deki törene de katılmayan Kılıçdaroğlu'nun partinin başına geçmek istediğini söyledi. Hikmet Çetin, M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'la da bir araya geldi. Gündem kayyum ve tutuklu belediye başkanlarının tutuksuz yargılanmasıydı.
Güncel siyaset de var, hal hatır sorma da var, her şey var.
Tutukluların durumu söz konusu oldu mu?
Yani genel konuştuk, tamam.
Bu kadar söyleyeyim.
Fethi Bey de kayyum atanmasının doğru olmadığını söyledi.
Fethi Yıldız, Hikmet Çetin'le görüşmesinde kayyumlara ilişkin bir cümle kurmadım dedi ama M H P lideri Bahçeli de on yedi Nisan'da yaptığı açıklamada C H P'ye kayyum hem doğru değil hem de mümkün değil demişti. C H P lideri Özgür Özel ise on beş Eylül'de olası kayyum kararına karşı yirmi bir Eylül'de yapılacak olağanüstü kurultay resti çekti.
Herkesi partinin seçilmişlerine sahip çıkmaya, görev bekleyen herkesi içinde bulunduğumuz süreçte özgürce aday olmaya, yarışmaya davet ediyorum. Bunun aksi yapılan her davranış partime, kurucusu olduğumuz Cumhuriyete, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasına hakarettir, ihanettir.
Şimdi belli noktalarda AK Parti'nin bir şekilde e, nasıl söylenir, zapt edilmeye, yani en azından bu ülkenin e, hukuk düzenini korumak için zapt edilmeye çalışıldığını, kontrol altına alınmaya çalışıldığını görebiliyoruz buradan. Bu mana çıkarılabilir. Bu da hala nasıl diyeyim bütün sinir uçlarının e, ölmediği anlamına gelir bu ülkede. Yani hala bir devlet var ve hükümetin her istediğini yapmasına belki de izin vermeyen kimi kararlar alınabiliyor. Ha, ama bunlar yeterli mi? Yeterli değil elbette. Çünkü ülkeye çok hasar verdi. Bütün bu koltuk sevdası ülkeye çok hasar verdi. Muhalefeti dizayn etme çabası çok hasar verdi. Ülkede tuhaf bir, nasıl denir, karmaşa hali var. İşler yürümüyor. Abi ne oluyor peki? Gündem, birçok sorunumuz var, onları konuşmamız lazım. Ama gündem muhalefet üzerinden orada yaratılan itiş kakışla oyalanıyor bir yandan.